Sonsuz çizgi film gurmeleri. Dehlül yayında. Bugün sizlerle birlikte nasıl yaratıcılık moduna geçilir onu göstereceğim. Mesela yaratıcılık modu ne arkadaşlar? Şu anda bakın. Bakın arkadaşlar. Mesela ben bunu diyelim şu saniyede kırıyorum. Bu saniye ben bunu ben bu blokları diyorum anında kırmak istiyorum diyorum. Veya arkadaşlar mesela buradaki eşyaları bak bak diyorum alamıyorum. Buradaki eşyaları almak istiyorum arkadaşlar. Veya uçabilmek istiyorum diyorum. Bir yerden düşünce su içinde de veya lavın içinde canım gitmesin veya yaratıklar tarafından öldürülmeyeyim istiyorum. Bunun için ne yapacaksınız arkadaşlar? Yaratıcılık moduna geçeceksiniz. Bu arada bir sesler geliyor, bir takım sesler. Şimdi direkt ayarlara giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar ee, tabii ben lazım. E, hileler seçeneği var. Hileleri etkinleştiriyor. Bunu aktif ediyorsunuz. Ve burada arkadaşlar e, şu kodu yazmanız lazım arkadaşlar. Şu kod. Arkadaşlar. Buraya slash game mode bir yazıyorsunuz. Bir yazınca yaratıcılık moduna geçiyorsunuz. Sıfır yazınca hayatta kalma moduna. Ben bir yapacağım. Bir game mode bir yaptıktan sonra gördüğünüz gibi yaratıcılık modundayım. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar tüm blokları anında kırabiliyorum. Bakın uçuyorum. Uçabiliyorum. Yüksek bir yerden düşelim. Şuradan düşelim. Bir daha tıklayınca düşüyorum. Bakın gördüğünüz gibi ölmedim sonuç olarak. Olarak. Sonra arkadaşlar buradan eşya alabilirsiniz. Buradan eşya alabilirsiniz. Mesela elmas kask, fer, elmas.
Elmas kalkan alalım. Yiyecek alalım. Yiyecek alalım. Kılıç. Kazma. Balta. Arkadaşlar böyle eşyalar alabiliyorsunuz buradan. Bu modla beraber alınabiliyor bu modda arkadaşlar. Ah, modda alınabiliyor. Alınabiliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Veya işte arkadaşlar ee, arkadaşlar aldığın şeyler sınırsız oluyor. Şu anda altmış dört tane tavuğum var. Bunu yiyorum ya. Bakın burada hala altmış dört tane ya. Bunun da sonsuz olduğunu nasıl anlarız anne? Arkadaşlar bir de fark var. Hayatta kalma modundayken şurada itemların altında ne kadar kaldıkları yazıyor. Ama yaratıcı modunda yazmıyor. Neden? Çünkü yaratıcı modunda sınırsız arkadaşlar olduğu için yazmıyor. Yazmıyor. Açıkçası ben bu yaratıcılık modunu daha çok sevdim diyebilirim. Tüm özellikler var çünkü. Umarım beğenmişsinizdir. Dur bir özellik daha var açıkçası arkadaşlar. Bir özellik daha tanıtayım size. Skeleton alalım. Yani, yani, yani iskelet alalım. Mesela bakın vurdum ya. Bana saldırmıyor. Bu şimdi bana saldırmıyor. Enderman spawn edelim. Bana Enderman'in gözünün içine bakalım. Allah dur gözüne bakamadım. Bakıyorum, bakıyorum şu anda gözüne. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaratıcılık moduna geçince bakın gözüne baktım ama çıldırmadı gördüğünüz gibi. Yaratıcılık modu bu işe yarıyor. Yani şuradan eşya alabiliyorsunuz. Blokları anında kırabiliyorsunuz. Uçabiliyorsunuz. Yaratıklar size saldırmıyor. Aynı zamanda her şey sınırsız. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Eğer önerileriniz ve istek oyunlarınız olursa onları yorum kısmınıza yazmanızı rica ediyorum. Tekrar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. E, bu arada Bildirimleri yani zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz ve bay bay.